Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifini ustasından aldığım hakiki çiğ börek tarifim var. Tam ölçüsüyle. Yapımına geçelim. üç su bardağı unum var. Hafif ortasını açıyorum. bir yemek kaşığı sirkem var. iki yemek kaşığı zeytinyağım var. Bir fiske de tuzum var. Bunu yoğurmaya başlıyoruz. üç su bardağı unumuzu bir su bardağı suyla yoğuracağız. Suyumuzu yavaş yavaş katalım. Hamurumu yoğurdum. Bu verdiğim tam ölçüdür. Fakat ununuzun markasına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumu ben on on beş dakika dinlendireceğim. Zamanınız yoksa hemen de başlayabilirsiniz. Hamurum dinlenirken iç harcını hazırlamak istiyorum. Burada yaklaşık iki yüz elli gram kıymam var. Burada da soğanım var. Fakat ben soğanı rendeleyince sevmiyorum. O acı suyunu sevmiyorum. Ben ince ince kıydım. Sonra birazcık tuz attım. Elimle ovaladım. Öyle çıkardım suyunu. Bir tane orta boy soğanımı da katıyorum. beş yemek kaşığı suyum var. Çiğ böreğin iç harcı sulu sulu olması lazım. Biraz karabiberim var. Biraz da tuz atmam lazım.
Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hatta ben buna iki yemek kaşığı su ilave edeceğim. iki yemek kaşığı su daha ilave ediyorum. Yaklaşık yedi yemek kaşığı su ilave ettim. Çiğ böreğin iç harcı işte ıslak ıslak olması lazım. Bunu güzelce karıştırdım. Şimdi yapımına geçelim. Mutfak tezgahımızı hafif unluyoruz. Yaptığımız bezeleri hafif bastıraraktan merdane ile açıyoruz. Küçük tabak boyunda güzel olur. İstediğiniz ölçüde ama yapabilirsiniz. Şimdi iç harcımızdan alıyoruz. İç harcımızı sürerekten kaşığın arka tarafıyla dağıtıyoruz, sürüyoruz. Kapatıyoruz. Hafif bastırıp kesiciyle kesiyoruz. Çiğ böreklerinizi aynı anda hem hazırlayın hem kızartın. İkişer tane. Çiğ börekleri önceden hazırlayıp hepsini birden kızartmak olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu hamur kendini salıyor. Yani hazırlayıp hazırlayıp pişirmek lazım. Benim çiğ böreklerim bitti arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Tarifim hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.